Herkese o çok sevilen videodan sonra tekrardan selamlar arkadaşlar. Bu videoda çok sevilmişti arkadaşlar kanalımıza. Bu yüzden de ben de devamını çekmek istedim. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Videoyu geçmeden önce şöyle güzel bir like atıyoruz ve abone olmayı unutmuyoruz. Bu arada kanalımızın en çok sevilen videosu Ormana doksan dokuz gece, gece geçirme oyunu çok sevilmiş arkadaşlar. Bu yüzden ben de onu kardeşime tekrar çekeceğim. Ama o okula gittiği için arkadaşlar e, istediğimiz gibi vakit bulamıyoruz. Ama bulduğumuzda kesinlikle çekeceğiz. O zaman ne yapıyoruz? Yavaş yavaş hızlarımızı arttırarak başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada ben döndüğümü unutmuşum. Niye diyorum e, hız artmıyor arkadaşlar. Şöyle güzel bir şey ver. Aha, şanslı paket verdi. Burada da bir şey alıyorduk. Ne alıyorduk? Unutmuşum. Bakalım. Ha, galibiyetimiz arttıkça buradan ödüller alıyormuşuz arkadaşlar. Mesela yetmiş beş galibiyete ekstra x beş çarpan falan alıyormuşsun. Sonra dört yüz galibiyete on yuvarlama çarpan alıyormuşsun. Bayağı iyi. Şu an bizim sekiz galibiyetimiz var. Bayağı az biliyorum ama onu da arttıracağız. Şöyle oyunumuzun sesini biraz açarsak. Hatta iki, dört, beş, altı, yedi yapalım arkadaşlar. Dur, doğru değil mi? iki, dört, altı, yedi. yedi çok güzel benim için. Ne çok yüksek ses ne az ses. Oğlum ona gitsene, bana niye geliyorsun? Bu arada biz de video çekmek isteyenler de yorumlara kullanıcı adını, yani Roblox'taki oyun adını yazabilir ve video like atarsa onlara da video çekeceğiz arkadaşlar. Hep beraber şöyle bir ekipçe bir video çekeriz. Çok eğlenceli olur. Şu döndürmeyi unutuyorum ya. Şuraya geçebilir miyiz acaba? Bakayım bir. Geçermişiz. Tamam, bu bir düşsün. Bundan sonra geçelim. Düşünsene geçemiyormuşum. Zor oluyormuşum böyle. Şu an geçtim. Hız yüz otuz. Galibiyet çok önemli ya. Galibiyet almamız lazım ki oradan şeyler arttırabilelim. Yok. Burayı gözüm kesmedi. Burası iki yüz elli dört geçebiliyor mu? Aa, iki yüz elli dört geçebiliyormuş. Tamam. Güzel. Güzel kanka. Burayı mesela yüz yapınca ne oluyor? Hemen. Maksimum on yedi speed. Hadi şanslı paket geldi. Lütfen şöyle bir elli altmış yüz falan bir şey ver ya. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ah. Ya oğlum altı altı verme. yüz yüz ver. elli elli ver. Benim kaç Robux'um var? Almak istiyorum bunu. üç Robux. Aa, alabilir miyim? Alıyorum lan. iki x hız aldım. Ba- başarı satın aldı. Robux yatırdım mecbur arkadaşlar. iki dört yüz dokuz Robux. Tüh ya, o da üç Robux olsa onu alabiliyorduk arkadaşlar. Otomatik döndürme ya, otomatik döndürme olsa çok daha güzel olacak. iki yüz dur bakayım, hala geçemiyoruz. Hala buradayım. Bir deneyeyim lütfen, lütfen geçebileyim. Aha geçtim lan. iki yüz geçebiliyormuş. Bir taktik arkadaşlar, buradan zıplarsanız çok daha işe yarıyor. Onu söyleyeyim, dur şuraya bir gelelim. Tamam. Bu geçsin, bundan sonraki tur oraya kaçacağım. Ama geçemeyebilirim. Öldüm. Aha geçtim lan, nasıl tesadüf. sekiz galibiyeti alsak mı? Ne diyorsunuz? Arkadaşlar alalım mı? Buraya geçemeyeceğiz zaten, yüzde doksan dokuz. İkinci seviyede takılıp kalıp duruyoruz. dört hız veriyor. Hayır kanka, istemiyorum. Staminamız da azalıyor bu arada. Ama bitmiyor. Kolay kolay. Döndür kankam, döndür kankam. Kaç? kırk. Oh be, iki yüz geliyordu lan, iki yüz geliyordu lan. Durma kanka, dönder dönder. Seviyemizi şöyle bir... Aha yirmi verdi bu sefer çok şükür. Seviyemizi şöyle bir beşinci seviye geçebilsek. O ne oğlum, o ne korkunç, beni korkuttun.
Buradan atlasam geçebiliyor muyum? Ah be, <laughs> düşüyormuşuz. İyi bari puanımız sıfırlanmıyor. Sıfırlanırsa cinnet geçiririm zaten galiba. Almadan öldüm. Kanka sıfırlasana. Sıfırlasana artık, başa döndürmek ne biliyorsun? Açmış iki seviye ulaş. Aa, buna gidebiliyor muyum? Bir dakika dur. Yoksa oyunu komple mi bitirmem lazım? Aa, gidebiliyormuşuz. Bu, bu ne kanka? Burası ne yani? Ne işe yarıyor oğlum burası? Buradan da iki şey mi veriyor? Ha, iki zar ama üç dakika sonra. Hmm, ödül alıyormuşuz arkadaşlar, anladım. Oğlum yirmi üç varken niye yirmi üç vermiyorsun? Sen custom speed. İll-, İlla benim mi tıklamam lazım? Hadi şanslı şey verdi. Aa, staminamız kötü. Dayanıklılığın artması, hem biz bunu döndürdüğümüz yerde dayanıklılığımızı arttırabiliriz arkadaşlar. Baksana koşmamız bayağı düzeldi. Buna on yedi galibiyet. Buna ha on yedi galibiyet sonra arkadaşlar buna binebiliyormuşuz. Bir işe yaramaz ki aslında, bize speed lazım. Biz stamina ne yapacağız ki? Bitmiyor ki zaten stamina. dört yüz on yedi yaptık bu arada. Ah be, seksen geliyordu, on altı geldi. Olsun. Bu ne? Onda bir şanslı paket o kırk dokuz bir Diamond Tour, yüz ellide yüz on bir World Tour. Galiba en iyiden kötüye doğru sıralıyor. Şu en düşük, şu en yüksek. iki yüze geçip dört yüze geçemezsem, dört yüz kırka geçemezsem üzülürdüm valla. Şu geçsin, sonra geçeyim ya. Bir cesaret edemedim burada. Niye öyle oldu bilmiyorum. Kaç kanku. Hala video like etmezseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Aa, ödül veriyor beş, tamam. Önce bunu alırım, sonra bunu alırım. Geçebiliyor muyum? Hadi lan. Arkadaşlar deniyorum. Ha, ah be oğlum, orası yedi yüz falan olsa geçeriz herhalde. altı yüz yedi yüz. Ama bir huyum var ki her oynadığımız oyunda da fullüyoruz, en iyisi oluyoruz arkadaşlar. Hızlı döndürme. Şu an kaç var oyunda? üç yüz kırk bin mi var en hızlı? Oha oğlum, üç yüz kırk bin nasıl yaptınız lan? Rebirth atmış adam. beş yüz yaptım. Hızı beş yüz yaptım. Şu an beş yüz on altı. Güzel. Yalnız güzel ilerliyoruz. Oraya gidene kadar da altı yüz olur herhalde. Şurada bir staminamızı fullleyelim. Böyle gidelim. Burada ödül yok herhalde. Kaç? beş yüz otuz iki. Güzel. Aha şey geldi. Mavi geldi. otuz iki hız. Güzel. Bu da çok güzel. Lan zıplayamadım. Atlayacaktım da atlayamadım. yirmi sekiz oldu. Hadi lan. Güzel bir şey. iki yüz ver. O dört. Ah be, dört yüz geliyordu. dört yüz. beş saniye. İnşallah bana sıfırlanmayacak. Tamam. beş şanslı yuvarlak kazandın. Hani ver bakalım. Ver ver ver. beş tane şanslı geliyor arkadaşlar. iki yüz ver, iki yüz ver. Birincisi de ikincisini çeviriyorum.
on altı güzel. Üçüncüsünü çeviriyorum arkadaşlar. beş tane verdi sonuçta. beşin hakkımda çok fazla. Aha seksen verdi lan. Bunu otuz yapsak kaç var? yirmi dokuz. En fazla yirmi dokuz var. Maksimum speed şu an. kırk verdi. Tamam, bu da okey. Bu da, aha bir tane daha hakkımız var. Tamam, çok güzel. Ya dört yüz versene oğlum, dört yüz versene. on bin yaptık. Ma-, max otuzumuz, hızımız otuz oldu. Ee burada sonra hiç hesap etmedim ben. Me-, mecbur sıfırlıyorum arkadaşlar. sekiz galibiyet. Ya sıfırladık. Oğlum çok yavaş oldu böyle. Nasıl kötü oluyormuş bu şekilde ya. Ha, on bir yaptık. Adam staminasını fulluyor valla. Buraya da kaç şey gerek? iki bin dört yüz seksen dört galibiyet ne oğlum? Bu ne kanka? Ha şey alıyormuşuz. Hmm, stok. Stok yoksa nasıl alacağız oğlum? Stok yok diyorsun, satıyorsun. bin beş yüz galibiyet. Oha. Artık bir de bu oyunlara bu geldi arkadaşlar. İlla şey geldi. Yok ee, adını siz söyleyin. Kapalı yok, cart yok, curt, stok yok. Oğlum bu ne? Dur. Ha iki iki çevirme mi geldi? İki tane mi geliyor? Nasıl nasıl oluyor? Dur bir deneyip bakalım. Şu an seksen dört hızımız var. otuz iki geldi. yüz yirmi altı falan olması lazım. yüz on altı pardon. E hani iki iki gelmiyor. Garip, anlamadım. iki yuvarlama çarpanı. E şu an aldık. Ne oldu? Patladık. Götümüzde patladı, götümüzde. <laughs> Hızımız arttı ama yalnız. Bayağı bir hızlandık yine. Neyse arkadaşlar, ben muhtemelen bir şey yaparım. üçüncü dördüncü videoda çok fena bir yüksek seviyelere ulaşırız arkadaşlar. Siz de videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Eğlenceli içerikler için fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.